Kazaya neden olan
Dünyada yaygın bir eğitim modeli butik kolejler Türkiye'de de görülmeye başlandı. Kapatılması gündeme gelen dershaneler kapıya kilit vurmak yerine butik kolejlere dönüşmeye başladı.
Yazı haline dönüştüğünde anlatım bozukluğu oluşuyor.
Bir soru için üç dört ders yaptığımız oluyor bazen.
Bu eğitim modeli Türkiye'de yeni başlıyor.
Onlarca sınıfta yüzlerce öğrenciyle değil, bir sınıfta birkaç öğrenciyle eğitim veriyorlar. Aslında burası bir dershaneydi. Kapatılmaları gündeme gelince çözüm böyle bulundu. Dershane butik kolej oldu.
Birebir ilgileniyorlar. Bizim yapamadığımız her soruyu teker teker açıklıyorlar.
Bir anlamda eğitim koçluğu modelidir bu.
Memnun kaldık yani sonuç iyiydi.
Kalabalık sınıflarda aldıkları eğitimi yeterli bulmayanların ikinci adresi dershaneler. Kapatılırlarsa ne olur diye düşünen çoktu. İstanbul'da bir dershane hemen çözüm buldu. Dünyada yaygın olan butik kolej sistemine geçti.
Biz çok az öğrenciyle hem öğrencilerin takibini iyi yapmak hem de buradan iyi sonuçlar elde etmek için tercih ettiğimiz bir model.
Teknikleri daha iyi, anlatım biçimleri daha iyi olduğu için daha iyi anlıyorum.
Notlarım yükseldi.
Öğrenciler memnun, dershane yöneticileri ise rahat. Bu yeni yöntem yaygınlaşır mı? Bütün dershaneler butik kolejlere dönüşür mü? Zaman gösterecek.